Merhaba arkadaşlar, hepinize uğurlu günler dilerim. Bugün sizlerle birlikte kendiliğinden şişen balon yapacağız.
Gerekli malzemelerimiz.
Gerekli malzemelerimiz bir şişe, bir sirke, bir karbonat. E, isterseniz evinize e, huni yok, huni yoksa kendiniz kağıttan böyle yapabilirsiniz. Bunu annem yaptı, evde huniyi bulamadık diye.
Bir tane de
Bir tane de balona ihtiyacınız var. Şimdi size nasıl yap nasıl yapacağınızı gösteriyoruz. Böyle ilk önce evde huniniz varsa koyuyorsunuz ya da kendiniz yapıp koyuyorsunuz. Sonra taşmayacak bir şekilde böyle koyuyorsunuz. İçine dolduruyorsunuz karbonatı. Sakın ha yanlışlıkla içine sirke dökeyim demeyin. Ben annem yokken sirke dökeyim dedim anne ama vazgeçtim. Sirke dökmeden an, anne annemi bekledim, yanlış dökerim belki diye. Şimdi birazcık daha ekleyelim anne, getir.
hunimizin ağzı dar geldi bebeğim. Dur bir dakika, ben içine girmesini sağlayayım. Sen sirkeyi boşalt istersen.
Evet, sirkeyi çok dikkatli dökmem lazım maalesef. Bunda huni, bunda huni çok.
Bunun ağzını biraz keselim.
Bunda hunimiz olmadığı için.
Ağzını biraz büyüttüm. Tamam, daha rahat girdi şimdi.
Bu kadar yeter mi anne?
Biraz daha koyabilirsin. Tamam, yeter.
Yeter kadar dök.
Şimdi
Bunu alıyoruz. Böyle buraya geçirip
tamam. Biraz daha şöyle aşağı doğru indirelim. Hı. Dök bakalım karbonatı. Evet. Elleme, bırak balon şişsin kendiliğinden.
kendiliğinden gördüğünüz gibi böyle şişiyor. Arkadaşlar çok iyi bir deneyim oldu. Hacı yatmaz gibi. Ama bu yatıyor. Bu hacı kalkmaz olsun bence. Bu hacı,
Şimdi biraz karıştıralım.
bu hacı bence yatağından kalkmıyor. Evet. Deneyimiz gerçekleşti.
Balonumuz şişti.
Böyle hacı yatmaz.
Hatta arkadaşlar ben bunu şey yapmadan önce böyle çevireceğim. Ben çıkarınca acaba nasıl bir şey olacak? Yani böyle ağzınızla şişiremiyorsunuz balonu. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Nefesiniz yetmiyorsa. Bazı kişilerin kulağında küçücük bir tüp olup şişiremeyebilir. Evet, çıkartırken birazcık sıçrıyor.
İçinde kalan sirke.
Çok fazla var. Hepinize zorlu günler dilerim. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma like, abone olmayı unutmayınız. Kanalımın adı Uğurlu Günler.